Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, paylaşın, yorum yapın diyorum. Açıklamada sosyal medya hesaplarımın adları da olabilir, olmayabilir. Sizleri seviyorum bu arada. Şu an hızlı bir şekilde arkadaşlar kuşlarımın yuvalık kontrolü ile alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar YouTube'a. Öyle çekesim geldi. Burada sarı yuvalık, hasır yuvalık. Burada kanarya yuvalığı var kafes içi. Burada kutu yuvalık var finçler için. Burada kanarya yuvalığı var gene ama daha değişik kullanılıyor. Tek tek yumurtaları göstereceğim. Ama bu video arkadaşlar kuşlar yuvadan atlayıp büyüdükten sonra paylaşılmış bir videodur. Onu da söyleyeyim. Bayağı geç paylaşılacak bu video. Öylesine çekiyorum şimdi. Geç paylaşacağım. Şimdi sizlerle birlikte 5. kafesin hemen göstereyim. Bakın 5. kafesin yumurtasını gösteriyorum. Maşallah demeyi unutmayın gene de. Bakın arkadaşlar. 4 tane yumurta var. 5 taneydi ama boş diye yemişlerdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Boş diye yemişlerdir herhalde. 4 tane kalmış. Kafesin tabanında da yumurta yok. Görüyorsunuz. Bunda 5 tane, 4 tane yumurta var arkadaşlar. 5. kafeste. Şu an 6. kafes. 6. kafesi çekiyorum. Erkek yatıyor şu anda. Umarım kaldırınca bir zarar olmaz. Kalktı arkadaşlar. Bakın bu şekil 5 tane yumurtası var. Şöyle netleyeyim. Bunda 5 tane yumurtası var. 6. kafes 5 tane yumurta. Sonra bakın burada da 6 tane yumurta var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bunda da 6 tane yumurta var. Bir maşallah demeyi unutmayın. Umarım kırılmaz. Şimdi hasır yuvalığa bakacağız arkadaşlar. Sizlerle beraber. Var gene de çıkarıp da bakacağım ona. Kardeşim tutar mısın kamerayı? Bu şekilde elini çek oradan. Heh. Şöyle azıcık yakınlaştır. Heh. Tut böyle. Tamam. Bir dakika. Biraz kakaya. Kay şimdi. Heh. Tamam. Şimdi yuvalığı söküyoruz arkadaşlar. Getir gel kardeşim. Göster içini.
4 tane yumurta var bunda da arkadaşlar. Bu şekilde 5 sayıları var. Ekrana koymuşumdur. Videonun sonunda görselleri koymuşumdur tek tek diye düşünüyorum. O şekilde yani sen de yavru kuşlarımızı göster kardeşim. Ben bu kafesi takana kadar. Güzel göster kardeşim. Evet arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, paylaşın, yorum yapın diyorum. Açıklamada sosyal medya hesaplarım mevcuttur. Oralardan da takip ederseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Abone ol, like at. Videoyu paylaş. Bay bay.
Bye bye.